Şimdi o e, yüz yetmiş C C motorlar güzel. Tork bakımından gerçekten güzel de işte top speed yok işte bu motorlarda da. Top speed olmayınca hiçbir işe yaramıyor. Köy yollarında falan tamam güzel de bunun içine de su mu giriyor, buhar giriyor. Vitesleri de göremiyor. Heh, beşinci vitesin. Motorun hani tork olarak baktığımda hani Havşin'den geri kalır bir yanı yok ama top speed olarak baktığımda top speed yok motorda. Yani yüzde değil mi motor duruyor. Hani götünü yırtsa affedersin yüz beş yani. yüz on bile pek olmuyor ama seksen kilometre doksan kilometre hızlarda gayet kararlı gidiyor. Abim benden biraz daha hafif. Onunla yarışmıştık mesela. Abim tabii tokatlıyor çünkü motorun hani ara hızlanmaları falan güzel. Fortuna yüz yetmiş bu bu arada. Fortuna yüz yetmiş diye geçiyor ismi. R M G Motogusto'nun. Ama işte yetmiş seksenden sonra bağırmaya başlıyor. Burası biraz hafif eğimli. Bakayım kaç yapacak. yüz. yüz bir. yüz bir en fazla. Yani yüzde de bassam bu kadar gidiyor. Yokuş aşağıda bassanız bu kadar gidiyor. Bunun önüne ben uzun cam koymuştum. Yani onunla da aynı. Hani değişmiyor ya bunda. Bir de böyle selesi bunun yüksek. Hani e, gidondan bayağı bir yukarıda duruyorsunuz. Yani şey üstüne konmuş kelebek gibi bir oturuş pozisyonu var.
Ha, başlangıç olarak güzel bir motor. Ona bir şey diyemem. Yakıt bu yirmi altı milimlik bir karbüratör kullanıyor. Abi şöyle söylüyorum. Hani kokluyor diyorlar ya bak. Kokluyor'un karşılığı bu motor bence yani. Yani yüz kilometrede bu motor üç litreyi görmüyor bak. Yani istediğiniz kadar basın. Zaten yüze kadar çıkıyor. Ben bu motoru ilk aldığımda servise götürdüm ya dedim. Motor dedim yüzün üzerine çıkmıyor. Yakıyor mu dedi. Dedim yakmıyor da. Yani iki buçuk litrelerde kalıyor yüz kilometrede. Hani dedim hani o yönden çok iyi. E tamam dedi, yakmıyorsa o zaman gitmiyordur. <laughs> Yani giden motor yakar, seninki yakmıyor. E o zaman gitmesini de bekleyemezsin dedi. E doğru da söylüyor vallahi yani. Yani o tarz motorlar biraz da istisnai galiba yani. Yakmayıp da giden motorlar istisnai bir durum herhalde. Bu motor ama şöyle bir şey var. Ee, bu köy yollarında falan bunun top speed'i bile fazla yani. yüz kilometre hızlara zaten çıkamıyorsunuz yani. Ee, burada köy yollarında çıkamıyorsunuz. Ama tabii böyle bir otoban gibi bir yola çıktığınız zaman da yetersiz kalıyor. Bak mesela Avşin'i ben o konuda yetersiz görmedim. Yani Avşin'le stabil yüz gidebiliyorsun. Yerine göre yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlara çıkabiliyorsun. Ee, bunda işte o olmuyor yani. Yani motorun vites geçişleri berbat zaten. Ama buna kaliteli yağ da koysan abi olmuyor. Yani benim Avşin'in vites geçişleri bunun yanında var ya, Japon gibi kalıyor yani o derece. Ben buna Castrol'u da koydum. Çok kötü yani. Barajın da kooperatifi var. Ama yollarını yapan yok. Sana bu.
Oh my god. Buna lan. Pantolonum batmış. Batmamış. İşte bu yollarda bu motorlu sürmek çok zor. Çünkü ayağım yani yara oldu var ya, yani vitesi yükseltemiyorsun abi. Vites pedalından mı kaynaklı bilmiyorum ama ya vites pedalıyla alakası yok. Yani yukarı çektiğiniz zaman şak diye onu atması gerekiyor. Bunda yok. Tokatlasan da yani bir tane ip bulup iple böyle yukarıdan çekmen lazım. Motor seksen kilometre hıza kadar çok güzel uzuyor. Ondan sonra tıraş. Yakına sıkma yüze çıkıyor. Oo, oo, oo. Oo, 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 o ne lan? Eyvah, nasıl geçeceğiz oradan? Ana nasıl? Arka sekiz yaptı bak, dur bakayım. Be nerede frenlemeye başlamışım. Ana on metre frenleme yapmışım.
Yok amına.
Biz yani e, bunu aldığımızda çok uygun çok uygun bir fiyata almıştık. Şimdi uygun fiyatlı bir şey de kalmadı. Şuradan geçelim. Evet, ben bu toprak yola niye geldim abi ya? Evet, bir de böyle stop etme sorunlarımız da var. Maalesef bu motorun böyle sorunları da olabiliyor. Bak Afşin'i mesela kolay kolay stop ettiremiyorsun abi. Bu stop ediyor. Bir kırıyor.